Gözükmek ister misin? Gece gece de. Geldik. Şimdi saat bir. bir yirmide kalkacak. Onu bekliyoruz. Böyle gece yolculuğu olduğu için mutluyum. Yoksa midem bulanıyor. Anne yansımadan gözüküyorsun. Bana öyle bakma. Anlayacaklar. <laughs> Öyle. İstermek bir şey söylemek ister misin yolculuk hakkında? Sen zayıf olansın. Anne sen bir şey söylemek ister misin? Kimse konuşmuyor. Gece saat bir. Normal. Kapatıyorum.
Gelsin bir an önce gidelim artık ya. Aa.
Bence bir önce indiğimiz zaman, hatta evet bir önce eve vardığımız zamana gitsek keşke. <laughs> Oraları kesiyorum anne. Tamam anneciğim. Öyle. Keşke ışınlanabilsek ama yapacak bir şey yok. beş saatlik bir yolculuk bizi bekler. İzmir'de görüşürüz. Evet, eve geldik. Saat yedi buçuk mu neydi geldiğimizde kahvaltı falan yaptık. Kahve içtik ve saat şu an dokuz buçuk. Çıkıyoruz. iki saatte <laughs> hazırlandık. dört saatlik uykuyla Kemeraltı'na ineceğiz şimdi. Ebru ablamın kuaför randevusu var. Biz de Kemeraltı'na gidiyorken kaçırır mıyız? Tabii ki de hayır. Oradan kıyafet falan bakacağız. Öyle şöyle ne giydiğimi de göstermek istedim. Yine böyleyim. Gidince açarım. Şimdi geldik. Burasının adı neydi? Ne pasaj mı? Böyle Konak'ta iniyorsunuz. Zaten metronun direkt karşısında. Şurada da bir şeyler var. Metronun direkt karşısında böyle şey gibi, nasıl köprü gibi diyeyim. Öyle bir yer. Zaten video çekeceğim. İsimleri tek tek bırakacağım. Öyle bir şeyler bakıyoruz şimdi. Yani ihtiyacımız olduğundan değil ama her zamanki gibi. Sevgi takı falan alacak düğün için. Öyle. Ben yine girdikçe zaten gösteririm. O dediğim pasajdan çıktık. Orada çok bir şey yok arkadaşlar. Ee, çok beğenmedik yani biz hiçbir şey. Takılar bir tek güzeldi. Yani Sevgi kendine göre takı buldu. Yüzükler, küpeler falan beş liraydı bu arada. Bayağı uygun. Ee, şimdi böyle o, oradan çıktıktan sonra bu yoldan böyle dümdüz ilerleyip sağa dönüyormuşsunuz ve hiçbir yere sapmadan bir yol boyunca varmış. Tabii İzmir'de oturanlar bilir ama biz bilmediğimiz için.
Uğrasak mı biraz da?
Ay sonra her yerde var o. Şu ucuz şeyleri bir kovalayalım. <laughs> Bak erken de çıktık, saat daha on bir ve biz dışarılarda geziyoruz.
Saçımı gösterme bari neyse.
<laughs> Aynen. Sevginin daha saçını boyamadık. Gri boyası geldi. Onda internetten buraya sipariş vermiş. Direkt İzmir'e, teyzemlerin evine. <laughs> Öyle olunca saçlar boyasız.
Böyle oluyor.
Aynen. Ama sonuç güzel olacak. Şimdi bakmayın o yüzden. Öyle şimdi yola gidiyoruz. Ee, göstereceğim ben size her şeyi. Bakın böyle dümdüz bir yol. Bunu takip edeceğiz şimdi bakalım. Ge- e, biz Aslı'nın düğünü için de buraya gelmiştik bu arada.
Evet.
Aynen. Çilekli'yi çok merak ettim.
Evet şimdi. Ee, çok sinirli ve mutsuzuz. Ee, çünkü hiçbir şey bulamadık. Yani ben toka falan aldık sadece. Yani bir saattir boşuna geziyoruz. Ve e, hep abiye zaten böyle olduğunu biliyorduk ama yine de böyle içlerde falan e, bir şeyler buluruz diye düşünmüştük. Ama hiçbir şey yok. Hiçbir şey bulamadık. Şimdi saat kulesinin önüne geldik ki bari fotoğraf çekelim, boş gitmek olmasın <laughs> diye. Öyle. Şimdi fotoğraf falan çekiliriz diye düşündük ama ne taraftan ışık geliyor onu ayarlamamız lazım. Böyle. Şurada durayım. Tamam. İyi burası. Şu çimlerden bahsetmiştim. Ya da burası da tam, ay konuşacağım. Burası da tam metro çıkışı. Bence şöyle biraz ilerleyelim, buluruz. Böyle işte arkadaşlar. Yani. <laughs> Ay direkt şöyle mi otursak? Yürüyecek halim dahi yok. Yani canımız çekti. Bir an kan şekerimiz düştü. Şöyle koyayım. Bir konuşalım. Bakın şimdi. Yoldan yeni geldik ve e, üç saat uykuyla Kemeraltı'na indik. Kuzenimin kuaförü buradaymış. E, bir şeyler bakarız buluruz diye. Aldığım tek şey şu.
Başka bir şey.
Bu toka, bir tane daha toka aldım. İki tane toka, üç tane toka için indik yani. Üç saat uykuyla.
Ben de çok aldım.
Sevgi de böyle bir sürü dört tane tütsü aldı. Dört tane tütsü yirmi liraydı bu arada. Öyle. Reklam yapıyorum. Coca-Cola. Öyle yani. Güzel bir kafeye oturduk Allah'tan.
En azından serin.
Ama İzmir'de hava Muğla'daki kadar sıcak değil.
Değil.
Yani şu an Muğla'da olsaydık büyük ihtimalle erimiştik. Yani asfalta yapışmıştık. Sesim gelmiyor ve şarkı çalıyor. Kapatıyorum. Ebru'yu bekliyorum. Şimdi gelsin bir şeyler yeriz. Sonra eve geçeriz. Şimdi K F C'ye geldik. Çok acıktık. Ee, neredeydik biz ya? Konyaaltı. Ay hep Antalya ile karıştırıyorum.
Ne Konya'sı?
Neydi o?
Bornova'dayız şimdi.
Kemeraltı. Kemeraltı'daydık. Şimdi Bornova'ya geldik. Ee, açlıktan ölmek üzereydik ki K F C'ye <laughs> oturduk yani.
Öyle Ebru'nun saçının yapılmasını bekledik işte. üç saat falan onu bekledik. Ve hiçbir şey de bulamadık. Neyse öyle. Şimdi bir şeyler yiyeceğiz. Burada artık böyle bir şeyler bakacağız. Sonra eve geçeriz. Öyle. Başka bir planımız yok şu anlık. Günaydın. Farklı bir günden selam. Şöyle yapayım. Evet, farklı bir banyo. Her gittiğim yerde banyosunu buluyorum. Şimdi Aslı ablamlara geldik. Büyük kuzenim. Kahvaltıya. Öğlenlerde kahvaltı yapacağız. Böyle bir şey giydim. Burası acayip soğuk bu arada. <laughs> Yani şort falan giyemiyorum. Üşüyoruz. Gece de hani klima falan kesinlikle çalıştırmamıza rağmen üşüdüm. Saçım burada çok çirkin, farkındayım. Bir toplayayım, düzelteyim. Kahvaltıya yardım edeyim, sonra yine açarım.
Ee, yapmanız gereken tek şey balığı veya her neyse geldikleri biraz kenara koymak. Başka hiçbir çözümü yok. Çok teşekkür ederim. Ne haber Emre'cim? Kaç kişi? Beş.
Şurada çok güzel oluyor. Arılar yiyor bak. Ay çocuğum acıkmış.
Hı. Siz almıyorum.
Evet. seksen beş olmuş Neslihan.
Evet, yükseliyorum. Müthiş bir kahvaltıydı. Gidelim.
Benim çantayı bırakmışlar gidiyorlar. Ayıp ayıp.
Herkesin en doğal haliyle. Şöyle son bir kez göstermek istiyorum. Bakın şu yukarılar dolu olmasaydı oraya oturacaktık ama maalesef doluydu. Çok güzel bir yer İzmir'de. Fotoğraf da çekilemedik. <laughs> Asansör varmış burada. Emre abi ona getirdi. Kahvaltı yaptık. Kahvaltı yaptığımız yerin adı da adını unuttum ama zaten göreceksiniz. Çiçekli köyde bir yer ama adı neydi? Altu. Neyse zaten göstereceğim onu. Siz bir öncekinde göreceksiniz. Öyle. Şimdi burası mı? Giriş böyle. Buymuş asansör. Sıra mı bekleniyor?
Ben sevdim.
Ay çok yüksek, aşağıyı gösteremem. Elim titriyor gerçekten.
Abi bir gerçek yani. Aşkım bir T L versene.
Benim cüzdanda da vardır. Rüzgar çok.
Gel. Bak buradan isko.
Evet. Ee, şimdi en son neredeydik? Göztepe'ye gitmiştik, orada asansöre falan bindik. Oradan da şey e, at yarışı izlemeye geldik. Nerede? İsmini bilmiyorum yani nereye geldiğimizi. Şuraya yazacağım. Emre abim gezdirdiği için inanın bilmiyorum. Hiç at yarışı izlememiştim. İlk olacak. O yüzden heyecanlıyım.
Veli Efendi Hipodromu, iki bura. Oraya gidemedim. Emre abi sen şey izlemiş miydin?
Böyle.
Atlı film vardı.
Bakalım.
Galiba. Nerede çekildi o?
Atlara bak. Oh yavru. Çok tatlı.
Benim şu atın patatesin yanına kadar at sahiplerinin olduğu yerde.
Aa, içerideki beyaz da. Şimdi e, at yarışı saat beşteymiş. Saat iki buçuk, o yüzden beklemeyeceğiz. Sadece bir tane at varmış. Onu görmeye gidiyoruz. Bu arada on dakika falan yürüdük o ilk gittiğimiz yere. Bunlar böyle sanırım atların küçük küçük apartları. <laughs> Çok tatlı bir yer. Böyle. Göreceğimiz atın adı patates. <laughs> Onu görmeye gidiyoruz şu an. Böyle bir yer. Gel. Burasını seveyim mi? Bir şey yapalım.
Sev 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 şarkını sev. Sen anlaştın.
Bir de hepinize el sallayın.
Çektim ya bir sürü.